Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere profesyonel oyuncuların kullandığı fakat sizlere söylemediği gizli ping düşürme yöntemlerini göstereceğim arkadaşlar. Bunları bütün profesyonel oyuncular neredeyse kullanıyor ve sizlere bahsetmiyor arkadaşlar. Çünkü ince ve gizli ayarlar bunlar. Birazdan videoyu sonuna kadar izleyince ne dediğimi daha iyi anlayacaksınız. O yüzden kesinlikle videoyu sonuna kadar izlemeyi ve atlamadan izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Yine önceki videodaki gibi ince ayarlar yapacağız. O yüzden yanlış bir şey yapmanızı istemem. Kesinlikle atlamadan videoyu sonuna kadar izleyin diyorum ve başlamadan önce arkadaşlar video hoşunuza giderse ve işinize yararsa lütfen beğenip kanala abone olmayı ve aşağıdaki linklerden Twitch hesabımıza ve Discord hesabımıza katılmayı unutmayın arkadaşlar. Ve eğer Fortnite'te yüksek F P S ve düşük ping almak isterseniz Exit Lag programını kullanabilirsiniz arkadaşlar. İlk üç gün ücretsiz, sonrasında paralı bir şekilde kullanabiliyorsunuz ve eğer aşağıdaki benim linkimden satın alırsanız bu programı yüzde yirmi indirimli bir şekilde satın alabiliyorsunuz ve aynı şekilde bana destek olmuş oluyorsunuz arkadaşlar. Ve son olarak da E, oyunda herhangi bir şey satın almadan önce büyük harflerle ya da küçük harflerle xpeaw kodunu kullanırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi videoya başlayalım. Videoya başlamadan önce şunu söyleyeyim. Bu paketi indirmeniz gerekiyor. Pakette yapmayacağımız birkaç ayar daha göstereceğim. Yani paketin dışında yapacağımız ayarlar olacak. Bir de paketle birlikte yapacağımız ayarlar olacak. Yani basitten zora doğru gideceğim. Daha rahat anlamanız için. O yüzden kesinlikle videoyu atlamadan sonuna kadar izleyin. Bakın önceden uyarıyorum. Şimdi bu paketi indirmek için arkadaşlar açıklamalar kısmında bahsettiğim gibi aşağıdaki Discord linkimizden Discord'umuza katılıyorsunuz. Sonrasında indirme linkleri bölümünden bunu indiriyorsunuz arkadaşlar ve bunu uygulamaya başlayacağız. Ama uygulamaya başlamadan önce basit birkaç ayar daha göstereceğim. Basit dediğime bakmayın, bunların hepsi pinginizi ve input lagınızı düşürecek şeyler. Basit dediğim hani uygulaması basit, e, öbürlerinin uygulamasını yapması zor. O yüzden e, basitten zora doğru gidiyorum arkadaşlar. Kesinlikle sonuna kadar izleyin. Şimdi başlıyoruz. İlk olarak arkadaşlar aygıt yöneticisine gireceğiz. Aygıt yöneticisinde yapacağımız birkaç ayar var. Bakın sistem aygıtlarını açtığınız zaman aşağıya inerseniz burada yüksek duyarlılıklı olay süre ölçeri var. Bunu sağ tıklayıp devre dışı bırakıyorsunuz. Bu yapacağımız ilk ayar. Bunu devre dışı bıraktıktan sonra hem pinginiz düşecek hem F P S'iniz artacaktır. Sonrasında aynı şekilde aygıt yöneticisinde yukarıda disk sürücüleri var. Bunu açıyorsunuz. Ee, bir tane diskinize sağ tık özellikler diyorsunuz. İlkelere gelip bu ikisine de tik atıyorsunuz arkadaşlar. Sonrasında bunu tamam deyip kapatıyorsunuz. Aynı şeyi kaç tane diskiniz varsa hepsine uyguluyorsunuz. Bakın ben ikisine de uyguladım gördüğünüz gibi. İlk ayarımız bu. Sonrasında yapacağımız ayarları, e, paketten birlikte yapacağız. Açıyoruz arkadaşlar paketi ve bunu masa üstüne çıkartıyoruz klasörü. Sonrasında klasörümüzü açıyoruz. İçinde bir sürü ayar var gördüğünüz gibi. İlk olarak sırayla başlayalım. Intelligent Standby List Cleaner'ı açıyorsunuz. Benim arkada çalışıyor, o yüzden açıyorum. Buraya arkadaşlar bilgisayarımızda bulunan RAM'in yarısını yazacağız. Yani bakın sisteme giriyorum burada ve bilgisayarımda on altı gigabayt RAM var. Bakın takılı RAM'e bakın. Takılı RAM'de on altı gigabayt yazıyor. on altı gigabayt RAM arkadaşlar.
on altı ile bin yirmi dört megabaytın çarpımıdır. Yani bir gigabyte RAM bin yirmi dört megabayt RAM eder. O yüzden bin yirmi dört megabaytla on altı gigabaytı çarpıyorum. Sebebi, e, benim bilgisayarımda on altı gigabayt RAM olduğu için. Sizde sekiz varsa sekiz ile çarpacaksınız. dört varsa dört ile, iki varsa iki ile. Kaç gigabayt RAM'iniz varsa bin yirmi dördü onunla çarpacaksınız. Gördüğünüz gibi on altı bin dört yüz şey üç yüz seksen dört megabayt RAM varmış benim bilgisayarımda. Bunu ikiye böldüğüm zaman bakın sekiz bin yüz doksan iki buraya yazacağım sayı çıkıyor arkadaşlar. Siz de dediğim gibi dört gigabayt RAM varsa bin yirmi dört ile dördü çarpıp ikiye bölüyorsunuz ve buraya yazacağınız sayı çıkıyor. Sonrasında buraya bakın şunu stop diyorum öncelikle. Buraya size sizde çıkan sayıyı yazıyorsunuz. Yukarıya bin yirmi dört yazıyorsunuz. Bu iki tiki işaretliyorsunuz. Yana geçip I S L C polling rate'i on bin yapıyorsunuz. Sonrasında buraya tik atıyorsunuz. Buraya sıfır elli yazıyorsunuz. Burası önemli, sıfır nokta elli. Sonrasında start'a basıyorsunuz. Purge Standby liste basıyorsunuz ve bu programı aşağıya alıyorsunuz. Şu iki tiki işaretlemeyi unutmayın. Aşağıya alıyorsunuz. Bakın burada program çalışmaya devam ediyor. Gördünüz mü? Bunu hiçbir şekilde kapatmıyorsunuz. Bu program bilgisayarınız açıldığında arkada otomatik olarak kendisi açılacak. Ee, bunu kapatmayın. Bu her zaman arkada açık duracak arkadaşlar. Sonrasında Ee, Quick C P U var. Quick C P U'yu da buradan kurabilirsiniz. Ben de zaten kurulu olduğu için ben şöyle açıyorum. Sizde birazdan ekran gelecek. Siyah ekran olmuş olabilir. Şimdi bu böyle bir, e, süre yüklenecek arkadaşlar. Bunun yüklenmesini bekleyeceğiz. Bende hızlı yükleniyor fakat sizde yavaş yüklenebilir. Yeni bir güncelleme gelmiş. Onun uyarısını verdi. Buradan, e, kullandığınız güç seçeneklerinden, e, kullandığınız güç planını seçiyorsunuz. Ben A M D Ryzen Balanced, e, güç planını kullanıyorum. Seçtim. Sonrasında burada gördüğünüz bütün her şeyi yüzde yüze çekiyorsunuz arkadaşlar. Benim zaten yüzde yüzde. Apply diyorsunuz ve burada işiniz bitiyor. Sonrasında Close'a basıyorsunuz. Şimdi yapacağımız, hop yanlış tuşa bastım. Sizde ekran gelecek birazdan. Evet. Şimdi yapacağımız birkaç ayar daha var. Burayı dikkatli izleyin arkadaşlar. Ee, çalıştırı açıyorsunuz ve buraya regedit yazıyorsunuz. Yani kayıt defteri düzenleyicisini açıyorsunuz. Ekran gelecek, geldi. Buradan arkadaşlar yukarıda bakın, e, sizlere söylediğim yere gidiyorsunuz. Bilgisayar, H K Local Machine, e, System, Current Control Set, Control, Priority Control. Burayı buluyorsunuz. Sonrasında bakın buraya girdiğiniz zaman bakın şu soldan görebilirsiniz. Priority Control gelmişiz. Burada böyle, e, şeyler çıkıyor karşınıza. Win otuz iki Priority Separation. Bunu açıyorsunuz arkadaşlar ve burada on altılık, e, olanı seçiyorsunuz taban bölümünden ve buraya bir değer verisi gireceğiz arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyeyim. Eğer buraya yirmi sekiz değerini girerseniz oyunda alabileceğiniz en düşük input lag'ı alırsınız. Yani lag'ınız düşer, pinginiz düşer. Fakat eğer buraya on sekiz girerseniz oyununuz olabileceği en akıcı hale gelir. Yine input lag'ınız en düşük seviyede olmaz. Fakat olabileceği en akıcı hale gelir. Yani oyunu akıcı oynarsınız. Dediğim gibi yirmi sekiz düşük input lag, on sekiz akıcılık demek.
Bir de yirmi beş var arkadaşlar. yirmi beşi de girerseniz eğer, e, oyununuz onun ikisi arasında bir şey oluyor. Yani düşük input lag'la akıcılık arasında bir yerde oluyor. İkisinin ortası oluyor. E, ben isterseniz tam akıcılık tam da düşük input lag istemiyorum, İkisinin ortasını istiyorum diyorsanız yirmi beş girebilirsiniz. Yüksek akıcılık istiyorsanız on sekiz girebilirsiniz. Düşük input lag istiyorsanız yirmi sekiz girebilirsiniz. Ben yirmi sekizde kullanıyorum arkadaşlar. Ben burayı ayar çekmeden önce ilk açtığımda yirmi altı idi ve bunu yirmi sekize yükselttim. Bu yine input lag'ınızı düşürdü. Bakın masa üstündeyken bile hızı hissedebiliyorsunuz. Oyunlarda bu çok fark ediyor. Bunu istediğiniz gibi ayarlayın. Sonrasında arkadaşlar yapacağımız bir diğer ayar daha var. Bunun için yine çalıştır açıyoruz. Yüzde local app data yüzde yazıyoruz ve tamama basıyoruz arkadaşlar. Sonrasında buradan Fortnite Game'i buluyoruz. Şimdi şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Bizim şu an Fortnite oyununda kullandığımız lobide bir arka plan var biliyorsunuz. Lobinin arka planı. Oyuna girmeden önce işte o, e, ayarlarımıza, V-Bucks satın alma yerine bakabildiğimiz, item shop'a bakabildiğimiz yer. Burası arkadaşlar arka planda gözüken lobi ekranı bizde gereksiz input lag yaratıyor. Bunu yine p-, çoğu profesyonel oyuncu bilir ama sizlere söylemez dediğim gibi. Bu gereksiz input lag'ı kaldırmak için arkadaşlar Fortnite Game klasörümüzü resetleyeceğiz. Merak etmeyin, korkutucu gözüküyor olabilir. Hiçbir şey resetlenmeyecek. Yani şu şekilde olacak. Sadece ayarlarınız gidecek ve ayarlarınızı da baştan yapması on saniye falan sürüyor zaten. Şimdi beraber sizlerle beraber canlı canlı yapacağım zaten. Bakın. Buraya yeniden adlandır diyorsunuz ve Fortnite Game'in ismini rastgele bir şekilde değiştiriyorsunuz. Ee, ben sonuna bir ekliyorum. Hem anlaşılır oluyor. Ee, fakat oyun bu dosyayı okuyamıyor. Oyun bu dosyayı okuyamadığı için sizlere yeni bir Fortnite Game dosyası oluşturuyor arkadaşlar. Böylece oyun ayarlarımızı resetlemiş oluyoruz. Buraya geldiniz, ismini, e, Fortnite Game bir olarak değiştirdiniz. Sonrasında arkadaşlar Epic Games'i açacağız ve Fortnite'e gireceğiz. Sizlere canlı canlı bunun nasıl değiştiğini göstereceğim. Fortnite'da bulunan arka planımız, dediğim gibi oyuna girmeden önce kullandığımız arka planımız gereksiz input lag yaratıyor. Bununla beraber arka planımızı, planımızı resetlemiş olacağız. Böylece ayarlarımız gidecek ama dediğim gibi yapması çok basit sürüyor. Hemen, e, ayarlarınızı tekrar eski haline getirebilirsiniz. E, bunu yaptıktan sonra e, oyundaki input lag'ımız azalacak. Yani sadece lobideyken değil, oyuna girdiğimizde, aynı şekilde arena moduna girdiğimizde veya creative'de build yaparken vesaire input lag'ımız daha az olacak. Siz de bunu fark edeceksiniz zaten. Bir de oyun açılırken arkada şunu söyleyeyim. Pro, e, şeyimizi açın, paketimizi açın ve Process Lasso Setup altmış dört exe bunu kurun arkadaşlar. E, bunu oyuna girmeden önce kurmanız gerekiyor. Bunun ayarını da oyunda yapacağız. O yüzden oyuna giriyorum şu anda. Hem sizlere arka planın değiştiğini göstereceğim, hem de bu programın ayarlarını oyundayken değiştireceğiz. Bakın alt taba girdiğimde şöyle Epic Games Launcher'ı açarım. Bakın şu sağ altta şu program E, Process Lasso gördünüz mü? Ben bu programı oyuna girmeden önce kurdum. Sizlere şimdi ayar yapacağız. Bu burada açık olarak dursun. Şimdi sizlere oyundaki, e, o değişiklikleri göstereyim. Ondan sonrasında, e, bu programın da ayarını çekeceğiz ve videoyu bitireceğiz arkadaşlar. Şimdi kesinlikle sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Giriyoruz. Buranın girmesi uzun sürüyor. O yüzden şu an biraz boş yapıyorum fark ettiyseniz. Açılmasını bekliyoruz yani. Arka planımız değişmiş olacak ve bu ayarları uygulayacağız. Aslında bu ayarları gösterebilirim ben o, o sırada ama açıldı bile oyun. En uygun ayarlar bulunsun mu? Reddet diyorsunuz. Battle Royale'e giriyorsunuz. Şu an, e, böyle bir soru sormasının sebebi ayarları resetlenmiş olması. Evet. Sinematikler çıkıyor ayarlar resetlendiği için. İzlemeyeceğiz. O yüzden atlıyorum sinematikleri. Evet, oyunumuz açıldı arkadaşlar. Bakın ayarlarımız resetlendi ve bakın arka plana bakın. Gördünüz mü? Arka plan gitti. Burada farklı bir arka plan vardı. Onun yerine böyle mavimsi, rahat, temiz ve düşük input lag'lı bir arka plan geldi. Bu arka plan aynı şekilde F P S'inizi de arttırır. Yani eğer lobide düşük F P S alıyorsanız aynı şekilde F P S'inizi de arttırır ve şöyle bir şeylere giriş çık yaparsanız, e, oyunun daha da hızlandığını görebilirsiniz. Daha hızlı bir şekilde, e, gir çık yapabiliyorsunuz. Yani input lag'ınız düştü. Hemen arada da söyleyeyim arkadaşlar, markette bir şey satın almadan önce xpeaw kodunu kullanırsanız sevinirim. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Buradan nasıl çıkılıyor lan? Şu yukarıdan çıkacağız galiba. Aynen. Ee, buradan arkadaşlar ayarlarınıza giriyorsunuz ve ayarlarınızı yapıyorsunuz. Benim bu tam ekranda. Hemen tam ekrana alıyorum. Evet diyorum. Sizde ekran gelecek. Evet, ekran geldi sizde de. Buraya girdim. Hop, sizde ayarlar gözükmüyor yalnız şu anda. Evet. Niye böyle oldu? Şu an gözükmüyor. Mecburen pencereli tam ekrana geri alıyorum arkadaşlar. Yoksa sizde de ayarlar gözükmüyor. Ben söyleyeyim, ayarlarımı bu pencereli tam ekranda değil tam ekranda kullanıyorum. Ee, bunu sınırsız yapıyorum. Ee, buru, burayı vallahi kaçta duruyor bilmiyorum. yüz yirmi beşte duruyor galiba bu. Bunlar kapalı. Bunu fullüyorum ben. Ayarlarımı en düşüğe çekiyorum. Hepsi en düşükte oluyor benim bu şekilde. Ama bu yüzde yüzde oluyor. Hareket bulanıklığı, dikey senkronizasyon kapalı. Ee, F P S açık. DirectX sürümü on iki. Hop on iki. Çok izlekli görüştürme açık. Bu kapalı. Bunu yaptınız, bu kadar. Ya za-, zaten on saniye falan sürdü bu ayarları yapmanız. Demek istediğim şey bu. Bunu kesinlikle yapın. Ee, ses kalitesini de düşük olarak ayarlıyorum. Başka yapacağım bir ayar kalmadı galiba. Benim sesli sohbetim kapalı olur. Hem F P S'inizi arttırır hem pinginizi düşürür. Ama oyunda, e, sesli sohbet ihtiyacınız olduğu zaman açın arkadaşlar. Bu şekilde ayarlar. Şimdi, e, bunu da İngilizce olarak kullanıyorum ben. Evet, İngilizce yaptık. Şimdi arkadaşlar alt taba atıyorum bunu. Bakın Process Lasso programına geliyorum. Buradan Fortnite Client Win altmış dört Shipping Exe. Bakın direkt en üstte çıktı zaten. E, ismine bakın, Fortnite Client Win altmış dört Shipping nokta exe. Bu dosyaya arkadaşlar sağ tıklıyorsunuz. Yani Fortnite'ın açık olduğu dosya bu. Bu dosyaya sağ tıklıyorsunuz. Bakın, e, yanlış bir programa yapmıyorum diye kontrol ediyorum. Ha, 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 evet evet bulduk bulduk bakın.
Ee, burada e, logosundan anlayabilirsiniz. Hop, bu değil, bu değil, bu değil. Bu değil. Evet, bu bu tamam, buymuş, buymuş. Logosundan anlayamazsınız. Doğru olanı bulduk. Doğru olan bu. Fortnite Client Win altmış dört Shipping Exe. Shipping Exe olmasına dikkat edin. Diğer dosyaları uygulamayacağız. Sadece Shipping Exe olanı uygulayacağız. Sağ tıklıyorsunuz. Priority class'ı always'i high yapıyorsunuz arkadaşlar. Sonrasında I O Priority var. Bunu da always'e gelip high yapıyorsunuz. Aşağı iniyorsunuz. More var. More'a gelip Memory Priority'ye gelip Always'e gelip bunu da normal yapıyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar. Hızlı yaptığım için kafanız karışmasın. Ee, bu dosyaya bu ayarları uyguluyorsunuz. Sonrasında yapacağınız bir işlem yok. Bunu da kesinlikle kapatmıyorsunuz. Bu da bilgisayarınız açıldığı zaman çalışmaya devam edecek. Bunu simge durumuna küçültüyorsunuz. Yani bakın arkada çalışmaya devam ediyor. Görüyor musunuz? Kapatmadım. Bunu kapata bastığım zaman da kapanmıyor. Arkada çalışmaya devam ediyor. Bakın burada çalışmaya devam ediyor. Gördüğünüz üzere bunu da kesinlikle kapatmıyorsunuz. Ee, küçük bir tüyo daha vereyim. Input lag'ınız düşük ve yüksek F P S'de oynamak isterseniz arkadaki gereksiz programları da kapatabilirsiniz. Discord, Spotify, e, Epic Games Launcher, bunları oyundayken kapatabilirsiniz. Oyununuza herhangi bir, e, kötü, yani, e, arkada kapattığınız zaman oyununuz kapanmıyor. Merak etmeyin. Tam tersine F P S'inizi arttırıp pinginizi de düşürüyor. Yani iyi bir özellik, kötü bir özellik değil. Sonrasında oyun içinde yine input lag'ınızı düşürebileceğiniz, profesyonel oyuncuların size söylemediği bir diğer ayar ise e, markette şöyle görebileceğiniz bu kazmalardan kullanmak, hileli kazmalardan kullanmak. Önceden, e, videolara bakarsanız birkaç gün önce iki tane hileli kazma videosu çektim arkadaşlar. Sizlere bu hileli kazmaları profesyonel oyuncuların sizlere söylenmeden, söylemeden nasıl avantaj sağladığını anlatmıştım. Bakın Star Wand, bu kazma sezon sekizde gelen bir kazma. Bu kazma en düşük input lag'a sahip olan kazmalardan bir tanesi arkadaşlar. Bir tanesi diyorum çünkü bir sürü var böyle kazma. Siz de fark etmeden bu kazmaları kullanmış olabilirsiniz. Bu rastgele kazmalardan e, daha düşük input lag'a sahip arkadaşlar. Mesela bu aralarındaki en düşük input lag'a sahip kazma. Bunu oyunda kullanırken fark etmişsinizdir. Daha hızlı build yapabiliyorsunuz bu kazmayla. Daha hızlı, e, elinize silah çekebiliyorsunuz. Aynı şekilde silah, e, kazma çekebiliyorsunuz. Build çekebiliyorsunuz elinize. Daha hızlı, e, işte çömelip kalkabiliyorsunuz. Daha hızlı hareket edebiliyorsunuz. Kısacası input lag'ınız daha düşük oluyor. Bunun sebebi ise bu kazmayı kullanmak. Oyuna girin. Herkese bakın arkadaşlar. Gerçekten oyundaki herkes bu kazmayı kullanıyordur. on kişiden sekizi bu kazmayı kullanır. Oyuna girdiğiniz zaman kimin elinde hangi kazma var dikkat edin. Başka hileli kazmalardan bende bulunan arkadaşlar bir de şey kazması var. Golf kazması var. Onu da göstereyim. Driver arkadaşlar, bu da hileli kazmalardan bir tanesi. Bunu kullanırsanız yine input lag'ınız daha düşük olacaktır ve kazmanız daha sessiz çalışacaktır. Bu da aynı şekilde avantaj sağlıyor. Build kırarken falan karşınızdaki kişi bunu fark etmiyor arkadaşlar. Dediğim gibi düşük input lag'lı kazma kullanmanız önemli. Bu aynı şekilde Star Wand, bu da en düşük input lag'a sahip kazmalardan bir tanesi. Bu kazmalardan bir tanesini oyunda kullanıyorsunuz arkadaşlar. Eğer oyunu rekabetçi bir şekilde ciddi oynuyorsanız, e, diğer kazmaları alıp boşuna input lag yaratmanıza gerek yok. Bu kazmaları alıp input lag'ınız düşük, rahat bir şekilde, akıcı bir şekilde oyununuzu oynayabilirsiniz arkadaşlar.
Yani bu şekildeydi. Daha fazla bir ayar yok arkadaşlar. Daha sonra ileride çıktığında sizlere bu ayarlardan bahsedeceğim. Bir de bir video önerisi yapayım arkadaşlar. Yakın zamanda bu hileli kazmalardan bahsetmiştim. Aynı şekilde de yeni bir sıfır ping alma yöntemi çıktı arkadaşlar. Gerçek bir şekilde sıfır ping alabiliyorsunuz. Fortnite'daki yüksek pingli serverları engelleyerek zorunlu bir şekilde düşük pingli serverlara bağlanmasını sağlıyoruz bilgisayarımızın. Böylece pingimiz otomatik olarak düşmüş oluyor. Eğer bu videoyu izlemek ve bunu yapmak isterseniz kanalımıza gidip arkadaşlar sıfır ping, yeni sıfır ping alma yöntemi diye bir videomuz var. Onu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ve yine küçük bir hatırlatma yapayım. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Burası önemli gerçekten. Sonuna kadar ve atlamadan izleyin arkadaşlar. Sonrasında çünkü bana soru sormaya geliyorsunuz Discord'da. Hepsine tek tek cevap veriyorum ama e, videoları sonuna kadar atlamadan izlerseniz zaten e, her şeyin cevabını ben videoda veriyorum. Yani hiçbir aklınızda soru kalmayacak bir şekilde cevabını veriyorum. Onu da söyleyeyim. Video bu şekildeydi arkadaşlar. Dediğim gibi umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanala abone olup bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Açıklamalar kısmında da dediğim gibi Twitch, ExitLag ve Discord hesabımızın linkleri bulunuyor arkadaşlar. Oradan gelip katılabilirsiniz. Son olarak da e, Item Shop'ta yani markette herhangi bir şey satın almadan önce xpeaw kodunu kullanırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bu şekildeydi. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.